Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün OyunSever'den Hunger Games çekeceğiz. Yanımda kanalımızda arkadaş olan Emre var.
Merhaba.
İşte burada. Şimdi burada Hunger Games oynuyoruz. Garanti olarak balta alınca başlayacağız bizim. Bir dakika. Bir dakika, şurada bu kapıyı örteyim abi. Dur bir dakika. Ee, Emre, buradaki adama bakma. Biz hileyle oynuyoruz.
Alırız alırız.
Hileyle oynuyoruz ki daha iyi garanti olsun kazanmak için.
Kanala alın artık, unutmayın.
Kim adam alayım bir. Ha, aldım.
Altın, altın kılıç yapabilirsin.
Altı kılıç.
Altın kılıç yap.
Abi elması saklıyorum.
Ha doğru.
Dur şimdi.
Altın açısın. Çubuk altın. Yani şimdi yapabilirsin.
Abi şunu da alalım da ok yapacağım dur.
Şimdi yapabilirsin.
Neyi yapacağım? Altın kılıç.
Evet. Baltayı boş boş harcamayalım.
Abi ne olsun? Yok.
Ama hiç ortaya git, ortaya. Ortada açılmamış chestler abi.
Genelde açmıyorlar aynen.
Direkt kaçıyorlar.
Aynen.
Bu size bir tavsiye olsun. Direkt kaçıyorlar. Direkt yani. Ortadaki chest'e gitmeyin, başka yerlere gidin, sonra ortadaki chest'lere gelirsiniz.
Abi en sevdiğim gelmiş lan.
Yakacağız zaten. Osman, bu da sana kapak olsun.
Aa, Osman'a mı söylüyorsun? Dur dakika. Abi o ne? Hmm. Abi ayakkabı buldum siz chest'in içinde.
Kızım niye?
Getireyim şimdi. Şimdi dur bak. Hmm.
Şu arabanın içine git.
Hangisini? Şunu mu?
Arkandaki.
Şunu.
Evet.
Abi.
Ya şu ağacın oraya gidelim.
Ha, adam. O adamı alırım.
Alırsın ya.
Abi iki kişiler. Alır mı?
Alırsın. Mouse bende.
Alırsın. Dur. Bakılmasın. Kırılmadı şu an. Öylesine gözüküyor. Hile var ya. Adam kaçıyor ya. Boş ver.
Ben de koyuyorum. Aa, bot düştü.
Nasıl düştü?
Arkanda, arkanda. Arkanda bot var, bot düştü.
Hani hani. Abi dur.
Ya şurada yanda işte.
Ya, adamda hile varmış.
Diamond çıktı lan.
Hani.
Sendenmiş. Tamam arkadaşlar, burada video son buluyor.
Daha, daha sonra devam ederiz.
Bir dahaki videoyu ben çekeceğim.
Aynen.
Ona göre.
O yüzden görüşmek üzere. Devamını.
Bye.